Hala bırakamıyor muyuz tutunduklarımızı? Bizi geriye çekene, bizi baskılayana, bizi kendimiz olmaktan alıkoyan o nefsin isteklerini terk edemiyor muyuz acaba? Örtü bu. O örtüyü üstümüzden atmak zorundayız. Zorundayız ifadesini şöyle bir tatlılıkla alın. Ya biz bunu yapacağız ya da bu ay içerisinde sistem bize bunu yaptıracak. Bir şeyi bırakmak. Nefsin istek ve arzuları çok zincir gibi böyle birbirine böyle bağlıdır. Bir şeyi terk edince zincirin halkaları çözülmeye başlar. Ama bunu ertelemeden yapmalıyız. Oruç bize nefs elbisesini söktürür, ruh elbisesini giydirir. Belirli bir bilinçle yapılan ibadet kişiyi otomatikman yükseltir. Velev ki kişi o esnada fark etmesin. O belirli bir bilinçle yaptığı için onu yükseltir. Yükselişin sonuçlarını hemen görmeyi beklemek hatadır. Belki iki ay sonra göreceksiniz. Belki bir gün sonra geleceksiniz. Bilemeyiz. Herkesin kısmetinde ne gün, hangi tarih yazıyorsa o zaman görecek bu. Ama şuna emin olun. Samimiyetle ve salih bir niyetle yapılmış yükselişe geçme, tekamüle geçme asla düşüşle gerçekleşmez. Bir bilinç haliyle, bir farkındalıkla konuya bakmaya çalışıyoruz. İş yerine gidiyoruz, zihnimiz dağılıyor, o oluyor, bu oluyor, eyvallah. Ama bir bilinçle başladı. O gün geliyor, hop akşam oluyor. Gün içerisinde sen daire içerisinde geziyorsun aslında. O dairedesin sen. Yani ne yapıyorsun? Seyir halindesin. Maalesef peygamber bize anlatılırken içeride olduğunu zanneden insanlar, yani imanlı olduğunu zanneden insanlar bile peygamberi doğru düzgün tanıtmadılar. Dışarıdaki insanlar da maalesef hep açık aradıkları yerden vurmaya çalıştılar. Örneğin eş sayısının çokluğu gibi. İyice araştırılırsa neden öyle olması gerektiği ortadadır zaten. Bir de Allah ilk nur olarak onu yarattı. İlk nur olarak onu yarattığı için, o nura muhabbetle beslediği için aslında kainat var olmaya başladı. Ama gel gör ki e, köre göz de olsa anlamaz bunu. Olur mu öyle şey? Muhammed'le ne alakası var Kur'an'ın diyebilecek kadar bayağı ve sıradanlar yani. İşte bu bayağı ve sıradanlık bizi şu an neden diğer insanlar deist noktasına getiriyor. E, Deus, senin yüzüne deist olabilir mi acaba o? Çünkü sen nasıl anlattın da bu hale geldi? Yani burada itersen insanı dışarıya ve yanlış da anlatırsan bunu, e ne olur? Deist oldu. E, o deist olduysa sen de deus oldun yani. Türkçesi bu. Hani bunun çok böyle süslü konuşması olmaz. Yani böyle konuşulur o insanlara. Biz eğer şu oruç üzerine konuşabiliyorsak bile, helal olduğu halde bile belirli vakit aralarında yemekten vazgeçiyorsak, yani ona Allah için sabrediyorsak, ki önümüzdeki rızık helal, yiyebiliriz.
Ama biz bir söz verdik değil mi? Niyet ettik. Ne dedik o niyette? Senin için oruç tutmaya. Biz bunu nasıl öğreniyoruz ve nasıl yapıldığını öğreniyoruz? Tabii ki de peygamberden öğreniyoruz. Bu orucun sadece bir açlık orucu olmadığını, Ramazan ayından sonra da aslında Ramazan ayı sonrası olan mübarek on bir aylara da hazırlık olduğunu, hazırlık yapmak için aslında biz bunu yapıyoruz. Ve çok enteresan bir zaman dilimine denk geldi biliyor musunuz? İki tane göksel tutulmanın tam ortasındayız şu an. Yani gökyüzü çok hareketli ve Ramazan ayı içerisindeyiz biz. Yani ne kadar zamanda bir denk geliyor astrolojiyle ilgili olanlar bilir bunu. Çünkü artık gökyüzü de yani astronomi de bize bir şeylerin değişeceğini, bakın bir şeylerin değişmesi gerektiğini, bizim kabuk değiştirmemiz gerektiğini söylüyor. Sureyi kendiniz bulursunuz. Şu manada böyle söylüyorum. Ukalalık olarak anlamayın. Öyle sizin heyecanla aramanız daha benim hoşuma gidiyor. Ne diyor o surede, o ayetlerde? Onu peygambere söylediğini zannediyoruz. Evet, ilk o ona söyleniyor. Ama ondan bize söyleniyor. Bakın bu kısım çok can alıcı bir kısım. Bu ay bunu gerçekleştirmek durumundayız. Ey örtülere bürünen bizler! Gecenin bir yarısı kalk ve Allah'a secde et. İbadet et, zikret. Ne yapıyorsan artık. Bunu o dönem için Hazreti Peygamber'e söylüyor değil mi? Ayaklan, kalk ayağa, güçlen. İki tutulmanın olduğu noktada ey örtülere bürünen biz, hala bırakamıyor muyuz tutunduklarımızı? Bizi geriye çekene, bizi baskılayana, bizi kendimiz olmaktan alıkoyan o nefsin isteklerini terk edemiyor muyuz acaba? Örtü bu. O örtüyü üstümüzden atmak zorundayız. Bunu zorundayız ifadesini şöyle bir tatlılıkla alın. Ya biz bunu yapacağız ya da bu ay içerisinde sistem bize bunu yaptıracak. Yani ya eyvallah sultanım <laughs> yapıyorum diyeceğiz ya da Sultanı Celal bize diyecek ki istemezsen yapma. Ben burnunu sürte sürte bunu yapacağım. Yani niye? Çünkü uyanmak denilen kavramlar, uyanış denilen, farkındalık denilen şeyler artık içini doğru düzgün dolduramazsak bu kavramların biz çok yanlış anlarız konuyu.
Ben buradaki birçok dostumuzun ve hepinizin bunun çok doğru dolduracağı, yani bu kavramları çok doğru anladığı kanaatindeyim. Kalbim bana bunun cevabını veriyor. Ve sizler de hani tekrar tekrar bir tefekkür edin. Sizi siz olmaktan alıkoyan şeyler neler? Bakın bir tanesini bıraktığınızda, bakın hepsini değil, on milyon baloncuk yuttum hikayesi gibi değil. Bir baloncuğu bırakın, bütün baloncuklar dökülür. Bir şeyi bırakmak. Bakın bir şeyi bırakmak. Çünkü nefsin istek ve arzuları çok zincir gibi böyle birbirine böyle bağlıdır. Bir şeyi terk edince zincirin halkaları çözülmeye başlar böyle. Ama bunu ertelemeden yapmalıyız. Şimdi ee, çok bir astroloji bilmem ama bir İbnül Arabi astronomisinden anlarım çat pat. Şimdi bugün de bir astrologla yayın çektiğimiz için ben böyle gökte de hareketlilik falan var diye tabii karşımdaki de astrolog, dedim doğru mu söylüyorum? Çekim arasında evet evet dedi. Hocam doğru söylüyorsun. <laughs> Dedim kuru sıkı yapmayayım. Ama doğru. Şimdi iki hareketlilik ne demek? İki hareketlilik bir. Birden bire geçmen demek. Birini bırakıp terk edip diğerine sıçraman lazım. Yani bunu astrolojik olarak söyleyemiyorum ama kabuk değiştirmen lazım. Yani eskiyi terk edip yeni olana geçmen lazım. Çok fazla bir çabaya da gerek yok burada. Eğer bir oruçtan söz ediyorsak, oruç bize nefs elbisesini söktürür, ruh elbisesini giydirir. Biz bunu fark edene kadar da bakın bir zaman geçer. Biz bunu fark edene kadar da bir zaman geçer. Ama bilinçli yapılan bir, farkındalıkla yapılan bir ibadet, bu niyetle yapılırsa üstümdeki bu örtülerden sıyrılmak, beni frenleyen şeylerden sıyrılmak için buradayım. Ve bu niyeti o yüzden yapıyorum. Bu ibadeti bu yüzden yapıyorum. Tekamülde bir yük, e, yükselişe geçmek istiyorum Rabbim. Bugüne kadar olduğum yerden çok bir hayır görmedim. Ve olduğum halden dolayı da kendimi defalarca kınamaktan yoruldum. Diyorsak eğer, öyledir ya, yarın çok iyi bir kul olacağım, yarın çok iyi bir diyete başlayacağım, yarın spora başlayacağıma kadar iner o. Haftanın sonu geldiğinde oturup muhasebe yapınca elde ne var? Sigaranın sayısı arttı. Niye? Yapamadık çünkü. Bu sefer yine öfkeye daldık. <laughs> Ne oldu? Stres yaptık. Yine faturayı kendimize kestik. Eğer bir yükseliş, bir uruç etme, yani nefsin o desiselerini atlatıp ruha doğru bir yükselişe geçmek istiyorsak ki, bakın ilk on günü bitirdik. İlk on gün ne? Rahmet.
Değil mi? İkinci on gün ne? Şu an mağfiret. Üçüncü on gün ne? Cehennemden azad olma. Bayram sabahı ne? İşte o artık fert oldu. Rüşt sahibi. O artık bayram edebilir. Burada Hacı Bayram Veli Hazretleri'nin bayramım oldu, bayramım oldu o nutku şerifi bu fersah, üç fersahtan geçip yani mutmaineye vasıl olmasıyla alakalı bir bayramım oldu diyor. O yüzden biz de bu uruç kısmında, yani yükseliş kısmında şu an böyle nasıl söyleyeyim dairenin yarısına geldik. Bir duruyoruz burada. Bir yükselme başladı. Belirli bir bilinçle yapılan ibadet kişiyi otomatikman yükseltir. Belirli bir bilinçle yapılan ibadet velev ki kişi o esnada fark etmesin. Bakın o esnada fark etmesin. O belirli bir bilinçle yaptığı için onu yükseltir. Bunun yükselişin sonuçlarını hemen görmeyi beklemek hatadır. Belki iki ay sonra göreceksiniz. Belki bir gün sonra geleceksiniz. Bilemeyiz. Herkesin kısmetinde ne gün hangi tarih yazıyorsa o zaman görecek bunu. Ama şuna emin olun. Samimiyetle ve salih bir niyetle yapılmış yükselişe geçme, tekamüle geçme asla düşüşle gerçekleşmez. Yani bugün millete bağırdım, çağırdım ben oruçluyken. Ne olacak yani? Hani sen de Hazreti Yusuf değilsin ki kuyuya her düştüğünde eyvallah Rabbim diyesin yani. Olacak yani, biraz kabımıza göre düşünmemiz lazım. Kabımıza göre kendimize yüklenmemiz lazım. Kabımızın ötesinde hedefler koymamamız lazım. Hani biraz kendimizi bilmemiz lazım. Böylesi e, oruç gibi, uruç yani yükselişe sevk eden çalışmalarda, ibadetlerde bir şey var. Biz bir şeyi es geçiyoruz. Hedefimizi hep yükseğe koyuyoruz. Aşırı bir yükseğe hedef koyma var. Çünkü bilinçaltı diyor ki yükseğe koy o hedefi, yapamayacağını gör, kendini yine levmet, kına. Anlatabiliyor muyum? Yani yine bir levmetmek için, kendimizi kınamak için hedefi yükseğe koyuyoruz. Hadi biraz mizah olsun diye söylüyorum. Bu seneki orucumda kesin insanı kamil olacağım. O yok yani hani Allah nasip ederse belki. Anlatabildim mi? O, o kadar yüksek bir hedef değil. Ya, tabii ki de olabilir Allah istedikten sonra, ona bir itirazım yok. Ama Ramazan'ın sonunda olmadığını görüp kendini levmetmektense bu yükseliş için bana verdiğin, Bu ibadetler, sana yaklaşma çalışmaları ne kadar samimiyetle yaparsam ben biliyorum ki Rabbim hiçbiri beni, hiçbirinden beni geri çevirmeyeceksin. Bu güven olmalı. Yapılan ibadeti yüceltmek değil burada maksat. Sana o ibadeti yapmayı emreden zatla alakalı bir durum yaşamak durumundayız hepimiz. Yoksa hepimiz sabahlara kadar alnımızı secdeden kaldırmazsak <laughs> hani e, İmam Gazali kardeşi var. Büyük bir tasavvuf sultanı, büyük bir zat Ahmet Gazali diye. Mesela Ahmet Gazali Hazretleri İmam Gazali'nin arkasına namaz kılmazmış. Dermiş ki ya niye kılmıyorsun? Ya sen kitap düşünüyorsun orada. O felsefeci düşünüyorsun, bu felsefeci düşünüyorsun. Ben sadece Allah'la bir arada olmak istiyorum o namaz esnasında. Yani onun kafa çalışıyor. Hani uyduruyorum Descartes bunu dedi, Spinoza bunu dedi falan namaz esnasında. Ahmet Gazali de diyor ki ya ben Allah'ın huzurunda kalmak istiyorum. Senin zihninin sesinin içinde kalmak istemiyorum. Şimdi aradaki şeyi anlatabiliyor muyum? Yoksa hepimiz sabahlara kadar da bir şey yapmaya gayret etsek bu şuna dönecek bir süre sonra. Olmadı, başaramadım. Nefs bunu yaptırır bize. Oysa ki hiçbirinin boşa gitmediğini bilerek adımlar atarsak o orucun yarı dairesini tamamlarız. Nasıl hissedeceğim yükselişimi? Akşam iftara oturduğunuzda fark edersiniz. Daha dingin misin? Herhangi bir fiziksel rahatsızlığı olmayanlar için söylüyorum. Şekeri vardır, tansiyonu vardır vesaire. Onlar celallenir. Onlara bir şey dememek lazım. O normal. Gün içerisinde biraz daha rahatlaştın mı? Rahatlaştın. Biri sana bir şey dediğinde oruçluyum ya, hani şimdi buna da cevap vermeyeyim. Oruç var, emanet bir şey var üstümde diyebiliyorum. O diyorsan bomba, hiç bozma. Bak çıkıyorsun. Küçük adım, büyük karşılık. Anlatabildim mi? Bir adım, Cenab-ı Hak on bin adım. Bilemeyiz. Nereden bileceğiz? Çünkü bu bir vah vah diye geçirilecek zaman silsilesi değil. Önümüzdeki sene oraya varabilecek miyiz? Bunu düşünelim. Hani Allah izin versin, hepimize sağlık, sıhhat versin. Seneye Ramazan oturalım burada çay içelim. Hiç kimse de eksilmesin aramızdan. Ama erebilecek miyiz? Bu gözle bakıp. Çünkü uruç dediğimiz şey bu hayatın içerisinde olduğu gibi bize bir ölümü de hatırlatmak zorunda.
Başladı ve bitti. Geri gelmeyecek daha o. Bugün bitti. Hazreti Mevlana ne diyor? Dünle bitti dünüm cancağızım. Hani bugün yeni bir şey söylemek lazım. Şimdi bitti. Bugün yeni bir şey söylemek lazım. Düne eyvallah. Geçene eyvallah. Yeni gelene hoş geldin. Gidene güle güle. Gelenler hoş geldi. Bu Arif'in sözüdür. Bu Ariflerin sözüdür. Gidiyor musun selametle? Gelişine sevinmedik ki, hani insan için diyorlar onlar, gidişine üzülelim. Biz gelişine sevindik ki Ramazan'ın gidişine üzülebilelim. Anlatabildim mi ne demek istediğim? Ama biricik bir şey yapıyoruz. Biricik. Şimdi şöyle olur. Gün başladı ve akşam oldu. Bir bilinçle yaşıyoruz. Bir bilinç haliyle, bir farkındalıkla konuya bakmaya çalışıyoruz. İş yerine gidiyoruz, zihnimiz dağılıyor, o oluyor, bu oluyor, eyvallah. Ama bir bilinçle başladık. O gün geliyor, hop akşam oluyor. Gün içerisinde sen çoktan yolculanıyorsun. Daire içerisinde geziyorsun aslında. O dairedesin sen. Yani ne yapıyorsun? Seyir halindesin. O uruç, içsel hicret seni nefsten alıyor, ruha getiriyor. Sen o niyetle başladın ya, ama yine ne oluyor? Zihin dağılıyor. Zihin dağıldığında tasavvufta buna farka düşmek diyorlar. Tekrar bedene geri düşüyorsun. Yani nefsinin farkına varıyorsun. Farkına varmadığın anlardaki o gezmelerin, o yükselişle içerisinde kalmaların zaten senin tamamen ruhta olduğunun bir göstergesi. Ta ki ne zaman pat bir şey oluyor, düşüyorsun aşağıya, kaşlarını çatıyorsun, azıcık sinirin bozuluyor, hop bedene düştün. Yani farka geri geldin. Bedene düşmek, farka gelmek, bunlar birbirini tamamlayan şeyler. O yüzden şöyle bakmak lazım mevzuya. İlk günlerde yolculuğunuz nasıl başladı? Bir hicretle başladı değil mi? Hicretinize ilk adımı nasıl attınız? Onu, onu hatırlayın. Bunu Ramazan ayında hani bir tabiri caizse ee, bir halvete çekilmek gibi düşünelim. Hepimiz şu an izin aldık, halvet odalarımızdan çıktık. İki saat zaman verdiler bize, görüşüyoruz. İşte istişare yapıyoruz. Halvetin istişaresini yapıyoruz. Başta ne niyetle girdik halvete? Oruca başka şey, başta ne niyetle girdik? Ha, ben bu niyetle girdim. Eyvallah, tamam. Nefsten ruha doğru geçişi hedefledim. Eyvallah, tamam. Bunun için ne gerekiyordu? Az yemek gerekiyordu. Bunun için ne lazım bize? Oruç lazım. Yani sahur diye bir mantığı olan, iftar diye de bir açılışı olan bir zaman dilimi lazımdı bize.
Biz buna da dahil olduk. Yapabilenler, yapamayanlar hiç fark etmez ama dahil olduk kısacası. Peki ne kazanmaya başladım? Amacım neydi? Nefsten ruha yükselmek. Elimdeki donelerim ne? Oruç. Elimdeki başka done ne? Nefs. Başka ne? Öz, ruh. Heh, başladı yolculuk. Nefsten ruha doğru her gün süreli zamanda kaldığım açlıkla, ağzımdan çıkan kelimelerle ben aslında diğer sair on bir mübarek aya hazırlanıyorum bu halvette. Bizi şimdi halvete çekti değil mi? Diğer on bir aya hazırlıyor bizi. Eğer bittikten sonra elim, dilim, gözüm, kulağım, bedenim hala oruçlu gibi davranmazsa bu ay gümbürtüye gitti demek. Çünkü hani boşa gitmez ama diğer on bir ay için de bir hazırlık var burada. Çünkü biz şuna çeviriyoruz farkında olmadan. İki takla bir bakla kıldım namazı, günah ve seyyiatlarım affoldu. Yok öyle bir şey. Ramazan oruç tuttum, arındım, temizlendim, on bir ay kirlenebilirim. Yok öyle bir şey. Namaz selam verdikten sonra başlar. Oruç iftar ettikten sonra başlar. Gerçek oruç bu. Yani benim gözüm birisinin malında mülkünde olmamalı. Haset etmemeli. Gözüm. Elim haramda olmamalı. Kulağımla harama iştirak etmemeliyim. Dilimle gıybet etmemeliyim. Yani uzuvlarıma bir şey öğretiyorum. Uzuvlarıma nefsin istekleri yerine ruhun yansımasını öğretmeye gayret ediyorum. O yüzden bu otuz günlük zaman dilimi nefsi kampa çekmek işte. O yüzden şeytanlar bağlı. Allah diyor ki nefsinizle baş başa bıraktım sizi. Diyorsun ki yani şimdi Rabbim çok güzel yaptın da önceden biz şeytanı suçluyorduk. Şeytana uydum diyorduk. <laughs> Şimdi bizi nefsimizle baş başa bıraktın. O zaman kendimizi mi suçlayacağız? Evet. <laughs> Yani Temel'in fıkrası var ya, hani şeytan gökyüzünü yarmış, demiş ki Temel işlediğim bu günah benim bile aklıma gelmezdi. Hani Temel öyle bir aykırı bir günah işliyor ki şeytanın bile aklına gelmiyor. Biz bazen şeytanı haşa aklamak için söylemiyorum, Allah'a sığınırım. Bu bizim fıtratımıza kodlanmış bir hastalık. Biz kendimizde görmek yerine problemi <clears throat> hep şundan dolayı oldu, bundan dolayı oldu, bu sebep oldu da yaptım deyip sorumluluk almaktan kaçarız. Oruç bize neyi söylüyor? Sorumluluk al.
Şeytan arazi şimdi. Bir ay tatil. E, nefsinle baş başasın. Allah diyor ki bak bakayım diyor. İnsanlara süslü sümbüllü anlattığın kendin bu musun? Bir gör bakayım. Diyorsun ki aman ya Rabbi, yalan, yalan söylemişim. Çünkü nefs diyor ki oradan o şöyle, bu böyle. Anlatabiliyor muyum? Biz hep onun sesini duymuşuz. Bu zihin sesi denilen işte tehlikeli sesi nefs ürettiği için fark etmemiz lazım. Açken nasıl ortaya çıkıyor ama? Ya karnın gurulduyor. Guruk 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 guruk. Gece diyorsun az yedim ya, akşama kadar inşallah dayanırım. Zihin başlıyor.